Bugün şu anda izlediğiniz bu piksel glitch efektini yapacağız. Tam bir adı olmadığı için ben böyle diyorum. Siz de belki başka videolarda görmüşsünüzdür. Özellikle speed ramp'li videolarda efsane gözüküyor. Gel gelelim kötü haber, bunun için biraz para harcamanız lazım. Çünkü bu efekt Glitchify denilen bir eklentiyle yapılıyor ve bu eklenti de tek seferlik 35 dolar.
Brother, ugh. What's that?
Şimdi başlamadan önce önden biraz efekti anlatayım. Çünkü direkt dalarsanız efekt beyin yakabilir. Bunun için After Effects kullanacağız. Hazırsanız anlatmaya başlıyorum. Efekti ekrandaki bu sarı arabanın olduğu klibe uygulayacağım. Siz de başka bir klip ya da nesne seçebilirsiniz. Efekt paneline gidip Glitchify efektini buluyorum. Bunu klibin üzerine sürükledim. Şimdi oynattığımızda gördüğünüz gibi çılgın bir görüntü ortaya çıkıyor. Efekte gittiğimizde görüldüğü üzere 5 tane glitch parametresi var. Bunlardan Channel, Color ve Image glitch olanları açıyorum. Color ve Image glitch'indeki Enable parametrelerini de kapatıyorum. Şimdi oynattığımızda gördüğünüz gibi daha yumuşak bir piksel piksel görüntü var. Kafa karışıklığı olmasın diye Image ve Color parametrelerini kapayalım. İşimiz Channel Glitch ile. Bunun içinde Channel Split ve Channel Scale diye iki alt parametre var. Channel Split'e gittiğimizde burada önce Horizontal Amount var. Bununla oynadığınızda yatay olarak efekti oynatıyor. Vertical Amount'la oynadığınızda da bu sefer dikey olarak efekti oynatıyor. Channel kısmında Value, Hue ve bunun gibi diğer değerler var. Şimdilik Horizontal Amount'u 0 yapıp Channel Scale'e geçiyorum. Burada Scale parametresiyle oynayınca sanki 3 boyutlu gibi piksel piksel Luma Channel'la oynuyor. Burada Luma değeri görüntü parlaklığı olarak düşünebilirsiniz. Bunun yerine Saturation seçtiğimizde renkler daha bir arada ve toplu duruyor. Evet, beyinler yandıysa efekti baştan sona uygulamaya başlayalım. Rotobrush ya da maske olarak iki şekilde de devam edebilirsiniz. Ben burada Rotobrush'tan devam edeceğim. Hemen Rotobrush aracını kullanıp sadece arabayı seçerek devam ediyorum. Bir iki tane de pürüzlü yeri seçip klip boyunca oynatacağım. Rotobrush'a aşina olmayanlar için şöyle bahsedeyim. Seçimi yaptıktan sonra klip boyunca oynatıyoruz ve klibin altındaki yeşil bardan frame frame uyguladığını görebilirsiniz. Burada frame'lerde aralarda kötü yaptığı yer varsa oralara tek tek dönüp düzeltebilirsiniz. Bu da bittikten sonra altta Freeze'e tıklayıp Rotobrush'ı uyguluyorum. Rotobrush işlemi bittikten sonra yukarıdan Composition'ı seçip Layer'ı da kapatıyorum. İşlem bittikten sonra klibe gidip iki kez kopyalıyorum.
Sonra en alttaki klibi seçip efekt kontrollerinden rotobrush'ı siliyorum. Sadece orta ve en üstte klipte olacak. Sonra efekt panelinden Glitchify efekti alıp ortadaki klibe gidip üstüne atıyorum. Videonun öncesinde de bahsettiğim gibi Glitchify efekt üzerine gidip Color ve Image Glitch içerisindeki Enable parametrelerini kapatıyorum. İşimiz Channel Glitch ile. Sonra Channel Glitch içerisine gidip Channel Split içerisinde Horizontal Amount'u 0 yapıyorum. Ondan sonra da yine Channel Scale içerisine gidip Speed Multiplier'ı 0 yapıyorum. Benim bildiğim bu efekti anime etmenin iki tane yöntemi var. Bunlardan birincisi başta gösterdiğim Luma Channel ile. Şimdi efekt içerisinde Vertical'ı işaretliyorum. Sonrasında offset'i 100 yaptım. Scale değerini de eksiye doğru indiriyorum. Burada eksi 170 olarak ayarladım. Gördüğünüz gibi arabanın sanki silüeti yukarıdan çıkmış gibi oldu. Bundan sonra bunu anime etmek için yukarıdan Glitchify Amount'a gidip başta sıfıra keyframe bırakıyorum. Sonra biraz uzaklaşıp Glitchify Amount'u tekrar 50 yapıyorum. Şimdi keyframe'lere gidip sağ tıklayıp Keyframe Assistant Easy Ease seçtik. Sonrasında izlediğimizde gayet güzel duruyor, değil mi? Bunu biraz daha anime edelim. Efekt paneline gidip bu sefer Glow efekti buluyoruz. Sonrasında klibimizin üzerine sürükledik. Burada bir iki ayar yapacağız. Örneğin Glow Threshold'u biraz aşağıya çekiyorum. Yaklaşık %27-30 civarına. Sonrasında Glow Radius'la da oynayabilirsiniz. Tabii ki bu sizin tercihinize kalmış. Sonrasında bu en sona koyduğum keyframe'i biraz yakınlaştırıp ortaya alıyorum. Sonra biraz uzağına yine gidip amount'u sıfıra indireceğim. Yani yukarıya doğru çıkıp tekrar aşağı inecek. Tekrardan Graph Editor'e gidip bu sefer editörde biraz ekstra sos ekliyorum. Sonra izlediğimizde bence şu an efsane gözüküyor. Özellikle speedrun videolarınızda ekleyebileceğiniz mükemmel bir efekt. Diğer yol içinse bu sefer sondaki keyframe'i siliyorum. Yani efektin sadece peak yaptığı yer kalacak. Orada da gidip transition içinde completion'a keyframe oluşturuyorum. Biraz daha ilerleyip bu sefer completion'ı 100 yapıyorum. Bu efektin tamamen yok olmasına yarıyor. Sonra bu keyframe'leri de biraz yumuşatacağız. Hemen sağ tıkladık, Keyframe Assistant Easy Ease. Ondan sonra biraz da position'la oynayacağım. Başlangıçta başladığı yere gidip position'a keyframe bırakıyorum. Efektin peak yaptığı yere gidip burada da position'ı biraz arttıracağız. Şimdi buradan biraz yukarı çektik. Şimdi aynen. Tekrardan izlediğimizde bu sefer efekt yukarı çıkıp kaybolduğunu göreceksiniz. İşte böyle. Glitchify efektinin kullanabileceğiniz iki farklı yöntemini yapmış olduk. Destekleriniz bizim için çok önemli. İçerikleri gerçekten beğeniyorsanız daha fazlası için beğenip, yorum yapıp abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Ayrıca mesajlara da mümkün olduğunca dönüyoruz. Merak ettiğiniz, paylaşmak istediğiniz şeyler varsa lütfen hiç çekinmeyin. Yakında Discord ve Telegram grubu da oluşturacağız. Zaten oradan da sohbet ederiz. Bir sonraki videoya dek kendinize çok iyi bakın.